Gel. Gel gidiyoruz, gel. Gel. Biraz enerjisini boşaltması lazım. Çok enerji dolu. Evin içinde böyle geziyoruz. Enerjisini boşaltsın. Gel. Gel. Gel buradayım, burada. Gel. Gelişe bak, gelişe. Gel. Ay senin gelişine kurban olayım. Gel. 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 Biraz yorulsun. Gel. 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 Canı sıkılıyor. Gel. Gel, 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 gel. Böyle oda oda geziyoruz. Yürüsün, gezsin, enerjisini boşaltsın. Heh. Şimdi buradan çıkıyorum, öbür odaya gidiyorum. Gel. Peşimde kuyruk gibi oradan oraya götürüyorum. Gel, koş. Koş, gel. Gel. Hoplaya zıplaya gel. Hoplaya zıplaya gel. Ha gelişine kurban olayım ben senin ya. Mankenler bile senin gibi yürüyemiyor. Aferin oğluma. Biraz buluşalım artık şöyle. Seveyim. Aferin oğluma. Aferin aşkıma. Aferin benim akıllı oğluma. Maşallah benim oğluma. Maşallah benim oğluma. Maşallah benim oğluma. Hadi şimdi öbür odaya gidelim. Odana gidelim, gel. Gel odana gidelim. Gel. Gel, düşünme, gel. Gel, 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 gel. Ay gelişine kurban olayım ben sana. Gel. Gel. Herhangi bir şey vermiyorum geldiği için. Seviyorum sadece. Alışmasın bir şey vermeleri. Gelmek zorunda olduğunu bilsin. <laughs> Çıkamazsın sen oraya. Gel, sapma. Hı. Ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Gel yanıma. Gel yerine koyayım, gel. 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 Gel, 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 gel. Gel oğlum.
Hı. Meraklı Melahat. Gidiyorum ben ama. Sen oraya çıktın, gidiyorum ben. Tamam. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Duruşa bak, duruşa. Nasıl ineceksin şimdi oradan? Gel. Gidiyorum ben, gel. Gel gidiyorum, gel. Artistik hareketler bunlar. Gel. Gelemezsin şimdi oradan artık. Gel. Hadi yerine geç biraz. Yoruldun demek ki. Hoppala. Heh, dinlensin.